O zaman ee, Windows onun Madara olduk beş yüz sekiz. Aynen kanka, hadi konuşacaksın hadi işte aynen yapacaksın kardeşim yayını, tamam. İyi seyirler dilerim. <laughs> Dur ben bir su içeyim. Aa.
üç sıfır. İşte iki devlet başkanı yan yana.
Poz ver, poz poz orospu çocuğu. Poz versene oğlum.
Kike karşı benim tutumum ya. <laughs> Kick önerilenlere karşı ben. Bu ne oğlum? Aa.
Çok tatlı bir şey ama ya.
Yaşıyor musunuz siz de?
Sizin de var mı hayvanınız?
Evet, benim de köpeğim var.
Ne marka?
Golden.
Ben gece duş alamıyorum evde yalnız olduğumda. Mesela arkadaşım da gündüz duş alamıyor. Ben gece duş alırken korkuyorum. Sanki gece böyle evde tekken duş aldığımda eve böyle hırsız girecekmiş. Sanki böyle birileri gelecekmiş falan. Korkuyorum yani. Kendimi böyle savunmasız hissediyorum. Arkadaşımda da mesela tam tersi. O da gündüz duş aldığında sanki gündüz olduğunda hırsızlar gelecekmiş gibi düşünüyor. Duşta gözünü kapayamama vardır bir de. Zaten zaten duşta göz kapatılmaz. Ancak duşta bir tek şampuanlar böyle akarken suyun ardında gözünü kapatırsın. Şampuan gittiği an o göz açılır ama geri. Öyle uzun süre göz kapatılmaz. <laughs> Size de olmuyor mu? İyi de bu travma bildiğin. Ne yapayım ki? Korkuyorum ama. Zaten benim en büyük korkularımdan biri duşta depreme yakalanmak. En son İstanbul depremi olduğunda e, beş nokta dokuz olmuştu galiba. Orada e, duştaydım. Allah'tan hissetmedim. Ama yine çok korkmuştum.
Welcome back to the Victoria's Secret Fashion Show.
Aa, izlediniz mi lan?
Bir soru. What's my name?
Balkondan çantacı iyi bom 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 ben buldum ben de bom bom bom. Baş Doğan S L X esmer'i çok severiz.
Beraber söyleyelim. My name is Arif Işık.
Var. Sarılara bideriz.
Canım.
Label C beş iki var. Baba harbi çok kibar.
Harbi çok.
Bana laf at sikemem.
Victoria's Secret. Ne güzel lan. Oha oha. <laughs> Bilgisayar uçuyor.
Bak, bak benim geri dönmem gerek. Henüz ölemem. Anlamıyor musun? Ölemem.
İşte bak bunun için geç kalmış olabilirsin.
Her şey bitti mi yani?
Altında Volkswagen G T.
Bu dizilerde bir tane bölüm vardı, hatırlıyor musunuz? Adam mermiyi tutuyordu böyle, mermiyi bölüyordu. Eliyle mermiyi durduruyordu. Bir şey ne yapıyordu? Yoksa mermiyi mi parçalıyordu? Salih Salih aynen. <laughs> Salih hatırla. Çok uzun zamandır izlemedim ama taş atıyor. <laughs> İnanılmazdı ya.
Her şey bitti mi yani?
Ha, yönünü değiştiriyor aynen.
İşte iki devlet başkanı yan yana.
Aa, güzel araba. <laughs>
Süt.
Bak ya.
Yoğurt. Anlayamadım ne olduğunu. Ayran. Ona bir daha bakacağım. Bu kesinlikle sevgilim.
OnlyFans'çı mı?
Ortaokul hayatım boyunca hiçbir Türkçe sınavına ders çalışarak girmediğimi, buna rağmen hep en yüksek notları aldığımı söylesem ne dersiniz?
Vallahi ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim hocam.
Ben de senin gibi koluma yazarak çekmiyordum derdim İrem Su.
<laughs> Bu ne ya?
Ters yön.
Sana ne lan?
Ne?
Polisi misin?
E benim canımdan mı edeceksin?
Canından olma, bekle.
Ne canından olma bekle?
Canına istediğim yerden girerim. Hadi abi.
Tamam, plakanı aldım. Polise de öyle dersin.
Mantığa bak, şey diyor ya, istediğim yerden gidelim. Abi o zaman biz şeritlere falan hiç bakmayalım. İstediğimiz yerden gidelim yani. Sol sağ hiç önemli değil.
Eh. Oh shit. Ben.
Bu ne kanka?
Bak çıkıp giderim. Kendime bir ev ayarlarım. Orada yalnız kalırım. Ondan sonra ben evlatlıktan çıkarım ha.
Ya bir gitsene, kafamız dinlensin sen.
Hmm. O zaman kafan dinleniyor.
Kız ben sana demedim mi? Karşı dağlar jandarma jandarma.
Turşuya bakın turşuya. Ülbeye geleceğiniz Mayko yeni küve. Landoza bakın ha, güzelliğe bakın. Ana bu da ne mare.
Ay okuyamadım.
Look at her little face. She's so calm.
Hey, sweet girl.
Whoa, what the? Oh my God! She just, she's running.
Hey, hey, come back! Somebody grab.
Beş olanlara söyle. Ananı sikeyim onu yine. Bu ne lan?
Almış.
Ay.
Sana, sana bir şey diyeyim mi?
Bana lazım. Bu ne? Kaç para bu?
Yani gene silahsızım diye ölürüm. İkidir.
Tekilalı hoca.
İyi git iyi günlerde sadece o günü iyi günlerde sadece o günü konuşan, bugün güzeldi diyen, kötü günler yakaladığı zaman da o kötü günleri geriden gelip bütünlemeye çalışan zihniyet benim zekamın çok altında.
Vallahi timsah kokuyor.
Başak Burcu erkekleri, beyler bakın size bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta birçok birçok dini inanç var. Adam gidiyorsun ineğe de tapıyor. Saygı. Adam güneşe tapıyor. Mesela mantıklı. Diyor ki lan görüyorum her sabah çıkıyor, akşam batıyor. Mantığı var. Saygı duyuyorum. Ben o taraklarda yokum. Her şeyi anladım bu hayatta ve saygı duymaya başladım İn- inanç işine. Burcu'ya inanan adama inan hiç saygı duyamıyorum. Çok özür dilerim. Yani bu hayatta Mars'ın hareketi kendini etkileyeceğini düşünen adam katıksız gerizekalıdır.
Bir de özür diliyor ya.
Merkür oynadı bana bu oluyor. Ya s*** misin Merkür'ün ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Burç murç bunlar yalan dolan kepazelik iş ya.
Ya burç olarak değil ama mesela yani bir, <laughs> bir anda katıksız gerizekalı olmak istemiyorum ama hani işte bu mesela dolunaydır, molunaydır yani etkilemiyor mudur hiç böyle insanların psikolojisini? Hani hiç mi etkilemiyordur? Tamam, burç, burçlara ben de okeyim. Burçlarda ben de yokum yani. Bana da saçma geliyor işte günlük burç yorumları, aylık burç yorumları falan. Burç öyle değil ama biz okyanus muyuz, niye etkilenelim? Doğru. Sen kurt adam mısın ama? <laughs> Doğru doğru. Keşke burçları okuyor olsaydın ablam. Ne bileyim ya. Ya bütün doğa olayları aslında insanları etkiliyor ya bir şekilde. Hani atıyorum mesela senin aşk hayatını etkilemiyor olabilir ama işte senin modunu bir şeyleri bir şekilde etkiliyor ya. O mantıkla yola çıktım yani. Katıksız gerizekalı olmak istemiyorum. Tamam, onlara demiyorum yani. Çiğde doğum günün ne zaman? Geçti daha dokuz Ekim'de. Ancak o bir günde olmaz. Tamam işte ben de. Dönemsel diyorum yani. Dönemsel belki olabiliyordur diye. Mesela evrenden para istesek bize dönüş olmaz mı? Abi bilmiyorum ya. Mantıklı düşündüğün zaman bu işlerin mantığından çıkamıyorsun. Çünkü mantıklı hiçbir anlamı olmuyor. Ama sonra bir olay yaşıyorsun. Sanki o ama bak bu da böyle oldu falan diyorsun da. Neyse. Göremedim. Harbi öyle gözüküyor. Çok bebiş gözükmüyor mu? Anam.
Ananı bacını sikim. on altı saattir uyuyorum.
Beklemen gereken herhangi bir yerde bu sandalyeleri görünce en az iki saat bekleyeceksin işareti. Doğru.
Adam lan vallahi adam lan. Yok. Hayır abi şunu üstüne geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam. Vallahi ben ilkin robot sanıyordum. Sahiden adam var bunun içinde.
Başkası geldi öldürdü.
Oğlum o oyunu kapat. Anamı sülalemi siksinler. Bak o internetin internetin kablosunu keserim. Şş lan. Oynama ya.
<laughs> Çocuğun şok oluş. Of ya, keşke erkek kalsaydım. Niye kadın oldum ki? <laughs> Duru hoş geldin. Ne? Çaresiz.
Seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum.
Sen döndün, ilk mermini bize patlattın.
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
İçerideki bu kadar insanı sen mi çağırdın?
Aa, bu çok iyi.
Fucking people fucking inside.
Merci beaucoup, s'il vous plaît.
Rusya'da olanlar çıxın dərhal oradan. Putin'in başını
Kötü durdu. Bir daha koyalım, benim resmi koyalım. Bensiz olmuyormuş, onu ben aldım. Harika, o ışığı yanıp sönen evlere buradan selam söylüyoruz Ankara'da.
Ah be, güzel zamanlar ya.
Bizi izleyenler- Maşallah. Şöyle evlerden bir tanesine, evlerden bir tanesine yakınına biraz zoom yapabiliyor muyuz? Bir tanesine şöyle yakın girebiliyor muyuz bizi izleyenlerden? Evet, orada bir apartman harika. Apartmanın hepsi bizi seyrediyor. En alt kat uyuyor mu? Evet. Evet, cama çıkarlarsa, cama çıkarsa biz buradan bir el sallayalım kendilerine. Onlar da bize bir el sallasınlar. Şöyle görelim.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Elden ele kız yalanları. Aşkım çocukluk arkadaşım o, öyle bir şey yapmaz. <laughs> Aşkım uyuyor.
One H P, one.
Abi bana gelmiş kolanın zararlarından bahsediyor. Ama bilmiyor ki en zararlı maddeden beter diyor gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin?
Gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit. Vazgeçmişken çıktım karanlıktan. Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
Allah Allah. Allah Allah.
Ben bunu istemiyorum. Bize Windows on istiyorum. Windows on olsun.
Allah Allah. Aleykümselam Sivas kanka, hoş geldin.
Güzel çalıyor ha. Aa, kim varmış burada? Ee, siz de arkadaşlar Madara Olduk. Her, neredeyse her gün video atıyor yani. En kötü iki günde bir falan video atıyor. Siz de eğer ki izlemek isterseniz Madara Olduk kanalına abonman olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, bir bakalım, bu da yeni yapıyor galiba. Yeni bir arkadaş. Bin abonesi var. Yeni başlamış. on bir dakikalık bir videosu var. Bakalım. Deneyelim. Ama Madara Olduk'la neredeyse aynı intro alınmış şimdi. Olur mu?